Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 2024 yılı Hicri Yılbaşı ne zaman, Hicri Yılbaşı tarihi hangi güne denk gelmektedir sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen video içeriğimize sizlerle birlikte başlayalım. 8 Temmuz 2024 tarihi Hicri Yılbaşı tarihidir. Muharrem ayının başlangıcında ifade etmektedir. Hicri Yılbaşı, Hicri yani bizdeki yani miladi takvimindeki yılbaşı gibi Hicri takviminde yılbaşı vardır. Hicri Yılbaşı da miladi takvime göre 8 Temmuz 2024 tarihine denk gelmektedir. Bu videomuzda 2024 yılında Hicri Yılbaşı hangi güne denk geliyor sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.